Üzüldüm zannediyorsan canım yandı, geçti su yakmadım. Yaz kışlar kim bilir dalgalar denizde çıkar, durur yavaşlar kim bilir.
Seda Tufan. Seda Tufan karşı tarafa.
Bravo, bir alkış daha alalım. Bir alkış daha alalım. Arkadaşımız yüzme stillerinin hepsini gösteriyor. Atlama, kurbağalama. Evet, biraz önce karşı taraftan stile bakar mısınız? Bir alkış alalım lütfen. Bir alkış alalım. Arkadaşlar, ben buradan atlayanları göremiyorum. Şöyle biraz bir adım geri alırsak, bir tık geri alırsak. Şu tarafa geçeyim. Atlayanlar bana isimlerini de söylerlerse anons etmiş olurum. Oo, bravo!
Yeniden atla, haberim yoktu.
Çıkıyor mu? Bravo, müdüre ver olsun adamı. Hamdi müdür de gidecek herhalde zannedersem.
Evet. Bravo. Yusuf Erciyes. Evet. Dede Yusuf. Dede Yusuf. Geçen senenin üçüncüsü. Hoppa. Kırmızı beyaz mayosuyla. Tabii Dede Yusuf 3 yaşından beri burada yüzdüğü için her taşı biliyor. Şenol Bey Mersin'den sarı lacivert çektiriyor. Mehmet Uçar. Hoppa! Mehmet Uçar. Mersin Doğa Gezginlerinden. Bravo! Bravo! Hoppa!
Hoppa.
Osman Yılmaz Bey de gösterdi ve atladı. Hareketini gösterdi ve Kırşehir'den Kırdoklu dostlarımız sarı kırmızı boneleriyle burada izliyorlar. Özgür Rota'dan Bekir Demir Bey şu anda havuzda. Şu anda havuzda. Hilmi abimiz, Hilmi Topaloğlu. Evet, Bünyan dostları. Şenliğimiz Mustafa Topaloğlu. Evet, bu şarkıcı Mustafa Topaloğlu değil. Uzaylı Mustafa'nın ne? Bu arada arkadaşlar Bünyan Belediyesi'ne ve Belediye Başkanımız Şinali Gülcüoğlu Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Bir alkış alabilir miyiz? Evet. Evet arkadaşlar. Hala hazırlık yapanlar var. Hazır. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Bilal Bey bir güçlü bir alkış alalım. Başladı yarış. Erkekler yüzme stilinde 24 yarışçı kıran kırana mücadele başladı. Evet, gördüğünüz gibi Mehmet Şarabi Mersin'den şu anda önde götürüyor. Mehmet Şarabi gerçekten harika bir performans gösteriyor. Sarı boneli arkadaşımız ikinci. Halil Bey arkada üçüncü. Halil Bey arkada üçüncü. Mehmet Şarabi.
Bekleyecek.
Bu yıl beşincisini düzenlemiş olduğumuz Bünyan Dostları Girişim Grubu'nun beşincisini düzenlenen yüzme yarışlarına gerek ülkemizin değişik kesimlerinden gerekse yurt dışından katılım oldu.
Ya çoğalsın ben ilgilendirmez. Bekleyecek. Daha devam ediyor. Bekleyecek. Benden talimat bekliyor.
İnşallah bundan sonra da uluslararası bir yarışma organizasyonu yapacağız. Sizin de gördüğünüz gibi hava oldukça soğuk, aşırı derecede rüzgar var, lodos var ama buna rağmen gerçekten hanımefendiler, beyefendiler bu havaya aldırış etmeden suya girdiler. Bu da bizim gerçekten insanımızın da enerjik yapılı insan olduğunu da göstergesi. İnşallah bundan sonraki organizasyonlarımızda çok daha profesyonel, çok daha geniş katılımlı bir şekilde yapacağız. Bugün aşağı yukarı 300 civarında dışarıdan misafirimiz geldi. Ben hepsine sizin vasıtanızla hoş geldiniz diyorum. İnşallah bundan sonra yeniden bu organizasyonlarda görüşmek üzere.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Bünyan için çalışmaya Bünyan dostlar olarak devam ediyoruz. Teşekkür ederim. Suyumuzun sıcaklığı Allah'ın takdiri 17 derece.
Geldi.
Yaz kış hiç değişmiyor.
Tamam, elektriği bağlama.
Şu anda belki -6'larda biz üşüyoruz ama su 17 derece.
Çalışabilir.
Sudakiler daha sıcak. Bu özelliği özellikle belirtmek istiyorum. Duymayan, bilmeyen varsa Bünyan'dan, Pınarbaşı'ndan çıkan suyumuz yaz kış 17 derece.
Beklesinler abi. Ben talimat vermeden yok.
Kışın da rahatlıkla suya girebilirler.
Yok abi, elektrik gelmemiş.
Biz teşekkür ediyoruz.
Şaşırdım ve hoşuma da gitti. Güzel oldu. İnşallah bu ilgi artarak devam eder. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Hepinize hoş geldiniz diyor. Sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Değerli katılımcılar, gerçekten dışarıda eksileri gösteren bir hava varken sizler suya girdiniz. Bir yarışma yapıldı. Bu yapmış olduğunuz yarışma gerçekten Bünyan'ımızın, Kayserimizin tanıtımı açısından oldukça önemsediğimiz ve gerçekten her gün biraz daha Uluslararası kamuoyu ve ulusal kamuoyu adına da önemsenen bir faaliyettir. Ben bu çerçevede soğuk sıcak demeden, sıcağı kaldıralım, soğuk demeden gerçekten burada bir yarışmaya katıldınız. Uzun yollardan geldiniz. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. İnşallah bundan sonraki yarışmalarımızın çok daha profesyonelce, bugüne kadar gördüğümüz eksikliklerin giderilmiş şekliyle yeni yarışmalarda buluşmak, görüşmek üzere. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bünyan Kaymakamımız Sayın Cihat Koç da bizi yalnız bırakmadılar. Sayın Kaymakamımızın da duygu ve düşüncelerini almak istiyoruz. Ben mikrofonu Sayın Kaymakamımıza vermek istiyorum. Buyurun Sayın Kaymakam.
Sayın Başkanım, değerli Bünyanlılar ve il dışından gelen değerli konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz. Başkanımızın da ifade ettiği gibi bu soğuk havayı içtenliğimizle, samimiyetimizle ısıttık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel bir gün oldu, güzel bir anı oldu. İnşallah daha ileride daha da güzel olacak. İleriki yıllarda katılımımız da daha yoğun olacak. Ben emeği geçen herkese, en başta da bu soğuk havada bu suya giren kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Onların cesaretiyle beraber çok güzel bir etkinlik oldu. Herkese teşekkürler. İnşallah gelecek senelerde beraber nice güzel etkinliklere diyorum. Hayırlı günler diyorum.
Sayın Kaymakamımıza da teşekkür ediyoruz. Birazdan madalya töreni yapacağız. Altıncıya da gelecek misin?
Buradayım Allah'ın izniyle.
Evet. İkinci Dede Yusuf Şinasi Başkanımız takdim edecek. Sayın Kaymakam, toplu bir fotoğraf alacağız tekrar. Üçüncüsü de Mehmet Uçar. Cafer Bey, onu da siz... Evet, teşekkür ediyoruz.
Helal.
Bu soğuk havada güzel ilçemizin tanıtımı için özverili bir şekilde havaya bakmadan, soğuğa bakmadan yarışmaya katıldınız ve ilçemizin tanıtımına gerçekten çok ciddi bir katkıda sağladınız. Sizlere hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor ve geriye dönüş yolunuzda trafik kurallarına uyarak sağ ve sağlıcakla evlerinize, işlerinize ulaşmanızı temenni ediyorum. Yolunuz açık olsun diyorum tekrar.
Hadi abi, al abi.
Kime ya? Suya girmiş, suya girmiş. Soğukmuş, hastalanmış.